Bu adam spor salonunun en korkulan dövüşçüsüydü. Antrenman sırasında asla geri adım atmazdı. Bu yüzden artık kimse onunla antrenman yapmak istemiyordu. Bu sefer gerçekten de yeni gelen çocuğu ringe çağırdı. Çocuk olduğu yerde dona kaldı. Sarışın dövüşçü küstahça konuştu. "Beni yenmediğin sürece salonun patronu senin boksör olmana izin vermez." Bunu duyan Tommy hemen kararını verdi. Spor salonuna çalışmaya tek amacı boksör olmak için gelmişti. Ama ringe çıkar çıkmaz hızlı hareketleri seyircilerin dikkatini çekti. Görevli ona koruyucu ekipman ve eldiven attı. Ama o sarışını hiç umursamıyormuş gibi ekipmana bir tekme savurdu. Bu hareket sarışını anında sinirlendirdi. Sarışının saldırıları karşısında Tommy başını korumayı ve kendini savunmayı seçti. İzleyicilere göre Tommy sadece darbe alıyor gibi görünüyordu. Ama aslında Tommy rakibinin vuruşlarının gücünü değerlendiriyordu. Bir kez, sonra ikinci kez kaçtı ve o anda rakibinin saldırı stilini anlamıştı. Aniden bir kemik sesi duyuldu. Bütün salon sustu. Kimse bu genç adamın bu kadar güçlü olmasını beklemiyordu. O anda sarışın öfkeyle doluydu. Ama acı onu dizlerinin üzerine çöktürdü ve çığlık atmaya başladı. O anda salonun patronu geldi. Sadece Tommy'nin boksör olmasına izin vermeyi reddetmekle kalmadı, onu salondan da kovdu. Ama Tommy bunu umursamadı çünkü hapisten yeni çıkmıştı. Boks yeteneklerini orada geliştirmişti. O akşam yeraltı boks dünyasının tüm büyük isimleri bir maç için bir araya gelmişti. Ancak sarışın eli kırık olduğu için maça gelmedi. Artık Tommy'nin kimliği ortaya çıkmıştı. Patronu şaşırtan şey ise Tommy'nin sarışını yendiği videoyu izledikten sonra Tommy'nin hızı ve soğukkanlılığının onun son derece yetenekli bir dövüşçü olduğunu açıkça göstermesiydi.